Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Radyosu, Radyo KSÜ'den sevgi ve selamlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. TÜBİTAK tarafından desteklenen araştırma projemiz kapsamında gerçekleştirdiğimiz Dillere Düştük isimli programımıza hoş geldiniz. Ben Enes Akoluk, Eğitim Fakültesi İngilizce Öğretmenliği programına kayıtlı lisans öğrencisiyim. Programımız kapsamında yabancı dil farkındalığımızı artırmak amacıyla çeşitli konuklar ağırlayacağız. Bugün stüdyomuzda yabancı dil eğitimine ilişkin bilgi ve deneyimlerini bizlerle paylaşacağını umduğumuz iki değerli konuğumuz var. Eğitim Fakültesi İngiliz Dili Eğitimi Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Reyhan Ağçam ve aynı anabilim dalında görevli Doktor Öğretim Üyesi Stefan RATHERT hocalarımızla birlikteyiz. Hocalarım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle davetimizi geri çevirmeyip programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. İlk bölümde sizleri burada ağırlamaktan onur duyuyorum. Uygun görürseniz sohbetimize Reyhan Hocam ile başlamak istiyorum. Reyhan Hocam, bize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Ben öncelikle davetiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel bir yayın olur. Güzel katkılarda bulunuruz Stefan Hocam'la birlikte. Ben Reyhan Ağçam. Senin de bahsettiğin gibi İngiliz Dili Eğitim Anabilim Dalı'nda görevli öğretim üyesiyim. 2012 yılından beri Kahramanmaraş'ta görev yapıyorum. Öncelikle Yabancılar Yüksekokulu'nda okutman olarak görev yaptım. 2015'te Eğitim Fakültesi'nde göreve başladım. Şimdi İngilizce öğretmeni adaylarımızı yetiştiriyoruz. Sanırım bu kadar. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Şimdi diğer konuğumuz sevgili Stefan Hocam'a dönmek istiyorum. Almanya'da doğup eğitim aldıktan sonra uzun yıllar üniversitemiz Yabancı Diller Yüksekokulu'nda okutman olarak görev yaptınız. Şu anda Eğitim Fakültesi'nde doktor öğretim üyesi olarak görev yapmaktasınız. Eğitim Fakültesine neden geçiş yaptınız? İngilizce öğretmeni olmakla akademisyen olmak arasında nasıl farklar var? Hangisi daha zevkli hocam?
O çok enteresan bir soru. Ben 2000 yılında Türkiye'ye geldim ve aslında ben Latince ve tarih okudum. Fakat burada İngilizce okutmanı olarak çalışmaya başladım. O çok zevkli bir iş çünkü her gün öğrencilerle birliktesiniz, güzel tecrübeler kazanıyorsunuz. Sonradan bu bence çok önemli bir şey. Bir öğretmen kendi yaptığı işini sorgulamak lazım. Ben bunu başladım ve bu şekilde yavaş yavaş akademik alanına girdim. Sonradan mesela bizim bölümde Yunus Emre Hoca o zaman Çukurova'da yüksek lisans yaptı. Beni de
Teşvik etti.
teşvik etti. Çok teşekkür ederim. Stefan, sen de yap. Öyle yüksek lisansımı yaptım. Sonradan doktoramı yaptım. Ve 2020 yılından itibaren doktor öğretim üyesi eğitim fakültesinde çalışıyorum. Şimdi hangisi daha güzel söylemek zor. Tabii eğitim fakültesinde bir öğretim üyesi olarak araştırma yapıyorsunuz. O ayrı bir zevk veriyor benim için.
Evet hocam. Size de çok teşekkür ederim hocam. Sizleri tanıdığımıza memnun olduk. İzninizle bugünkü konumuza giriş yapmak istiyorum. Öncelikle Reyhan hocam, İngilizce serüveniniz ne zaman, nasıl başladı?
Aslında biraz uzun bir hikayesi var ama çok da sıkmadan <laughs> anlatmaya çalışayım. Şimdi ortaokulda benim en başarısız olduğum, en sevmediğim ders de İngilizce. Bu beni yakından tanımayan insanlar için biraz sürpriz olabilir ama gerçekten öyleydi. Çok başarısızdım. Hani sonrasında hırs yaptım, çok çalıştım, başardım demeyi çok isterdim ama böyle olmadı. Anadolu Lisesi'ni kazanmıştım Adana'da. Hani şu anki gibi her yerde Anadolu Lisesi'nin olduğu bir dönem değildi. 7 tane Anadolu Lisesi vardı. Ağırlıklı İngilizce öğretim görülüyordu. 24 saat haftada vardı. Şimdi ben derslere odaklanıp geçip başarılı olmak isteyen bir öğrenciydim o dönem. Burada başarılı oldum. Sonra 9. sınıfta yine Anadolu Lisesi olduğu için evet farklı dersler de gördük ama yine İngilizce ağırlıklıydı. Hani onda da çalıştık, geçtik. Ardından ben avukat olmaya karar vermiştim. Eşit ağırlığı tercih ettim. Dönemin başında 10. sınıfta hani bir baktık tekrardan İngilizce 8 saat görünüyor. Dedim İngilizceyle bu kadar haşır neşir olacaksam en iyisi dil bölümüne geçeyim. Öyle biraz tesadüfen başladı ama benim şansım oradaki öğretmenimdi. Yani çok çok iyi bir dil öğretmenim vardı. Hani onun sayesinde İngilizceyi daha çok sevdim, daha başarılı olduğuma inanıyorum. Sonrasında Çukurova İngilizce Öğretmenliği bölümünü, programını kazandım. Aynı üniversitede yüksek lisans ve doktora yaptım. Bir dönem milli eğitimde çalıştım İngilizce öğretmeni olarak çok da büyük keyif aldım. Sonrasında üniversiteye geçince hani bu serüven devam etti. İyi ki de öyle olmuş diye düşünüyorum. Teşekkür ederim soru için.
Ben teşekkür ederim hocam. Sevgili hocalarım, sizlerin de çok iyi bildiği üzere ülkemizde 2. sınıftan 12. sınıfa kadar 11 yıl boyunca yaklaşık olarak 1300 saat zorunlu İngilizce eğitimi verilmekte. Eğitim fakültesi öğrencileriyle gerçekleştirmiş olduğumuz anket sonuçlarına göre 762 öğrencinin %11'i İngilizce bilmediğini, %44'ü ise başlangıç düzeyinde İngilizce yeterliliğine sahip olduğunu belirtmiştir. Yani sonuç pek parlak değil. Sizce bu durumun nedeni nedir? Öğrenciler neden yetersiz bir şekilde liseden mezun oluyorlar? Yani hocam, kısaca biz ülke olarak neden İngilizce öğrenemiyoruz?
Şimdi bu konuda belki bir genelleme yapmak yanlış ama tabii sıkıntılı bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi nereden başlarsak, mesela gördüm biz de staj okullarına gidiyoruz. Bizim gördüğümüz mesela çok gramer dayalı bir eğitim verilecek. Daha çok konuşmaya yönelik, okumaya yönelik, yazmaya yönelik bir eğitim sürdürülmeli. Türkiye'de tabii bir problem var. Şimdi öğrenciler okulda İngilizce öğreniyorlar fakat dışarıda İngilizce kullanma bir fırsatı yok. Bu yani tabii sadece Türkiye için değil, bu genel olarak böyle ülkelerde bir problem. Gerekirse yani bir problemden de bahsetmek istiyorum. Bence Orada da genelleme yanlış fakat İngilizce öğretmenlerinin İngilizcesi yetersiz olduğunu görüyorum. Ve mesela şimdi Enes, sen de bizim programda İngilizce öğretmenliği programında öğrencisin. Biraz sizi biraz eleştirmek istiyorum. Biz tabii derslerde mesela okuma ödevleri veriyoruz. Orada iki amacımız var. Siz tabii ders konusunu daha iyi anlayacaksınız ama aynı anda otomatik olarak İngilizcenizi geliştireceksiniz. Fakat öğrenciler ne yapıyorlar? Okuma görevleri yerine getirmiyorlar.
Ben de aslında Stefan Hocam gibi düşünüyorum. Hani görüşlerine katılıyorum. Şimdi bir bir gitmek gerekirse birinci sebep Stefan Hocam'ın dediği gibi İngilizcenin ders dışı saatlerde kullanılmamasıyla alakalı. Şimdi bunun sebebi de şu: Türkiye'de İngilizcenin konumu. Türkiye'de İngilizce ikinci dil değil, yabancı dil. Hani insanlar şunu düşünüyor olabilir: Hindistan'da insanlar çok iyi İngilizce konuşuyor ya da Kanada'da çok iyi İngilizce konuşuyor diyebilir. Hani Kanada'nın belli bölgelerinde Fransızcanın ana dil olduğunu düşündüğümüz bölgelerinde daha iyi konuşuyor diye düşünüyor olabilir. Bu hani o insanların bizden daha zeki olduğu anlamına gelmiyor. İngilizcenin konumuyla alakalı bir durum. İngilizce orada ikinci dil. Hani ikinci dil ne demek? Ders dışı saatlerde de öğrencilerin sokakta herhangi bir yerde duyabildiği dil demek. Türkiye'de İngilizcenin böyle bir konumu yok. Başka bir yabancı dilin de genel olarak böyle bir konumu yok. Dolayısıyla bizim öğretimimiz genelde ders saatlerine sınırlı. Hani başka sebepler de var. Onlardan da bahsedelim biraz. Bir kere Milli Eğitim'de tanımlanan İngilizce öğretimi programının amaçlarıyla ölçme değerlendirme arasında büyük bir tutarsızlık var. Hani İngilizce öğretmeni öğretim programında şöyle söyleniyor. Öğrenciler işte 4 dil becerisine de hakim olacaklar. Hani biz böyle İngilizce öğretmenliği öğrencilerine anlatır gibi şimdi anlatmayalım, bilmeyenler de olabilir. Hani dinleme, konuşma, okuma, yazma, 4 temel beceri dediğimiz beceriler bunlar. Programda bu dördüne de hakim olmaları bekleniyor öğrencilerin. Ama sınavlara girdiklerinde ölçülen tek şey okuma becerisi. Özellikle liselere geçiş sınavında, üniversiteye giriş sınavında sadece öğrenci okuduğunu anlıyor mu buna bakılıyor. Dolayısıyla bir tutarsızlık var. Öğretmen de aslında biraz arada kalıyor. Konuşmayı mı öğretecek, dinlemeyi mi öğretecek, yazma zaten tamamen göz ardı edilmiş durumda. Sınav odaklanıyor çünkü maalesef bizim gibi ülkelerde öğretmenin de başarısı öğrencinin sınav başarısıyla ölçülüyor. Hani bu ayrı bir problem. Ardından belki, pardon, buyurun Stefan Hocam.
Ya belki çünkü sen çok doğru bir şey az önce söyledin. Şimdi mesela Kanada'da okul dışında da tabii konuşmaya ve iletişim olanakları var. Ve çok doğru söyledin. Şimdi Kanadalı bir öğrenci daha zeki değil.
Hatta ben dedim ki genelleme yapmak her zaman yanlış. 2 hafta önce Kahramanmaraş Fen Lisesi'nden bir grup geldi, bizi ziyaret etti, bizim öğrencilerimizle sohbet ettiler ve bizim öğrenciler dediler ki ben 9. 10. sınıfta o kadar iyi İngilizce konuşamadım. O çok önemli bir şey. Yani demek ki o Kahramanmaraş Fen Lisesi'nde oradaki öğretmenler sadece sınava yönelik değil, iletişime yönelik bir ders işliyorlar.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle hocam. Dediğimiz gibi üretimsel dil becerileri de bu şekilde biraz göz ardı ediliyor. Maalesef başka belli yerlerde üzerinde duruluyor. Bu sevindirici bir şey. Biz de uygulama okuluna gittiğimizde görüyoruz. Hani benim bu dönem gittiğim uygulama okulu bir ortaokuldu. Orada gerçekten iyi. Öğrenciler böyle algıları açık, İngilizce konuşmaya çalışıyorlar, İngilizce cevap vermeye çalışıyorlar. Bu çok sevindirici bir şey. Tabii arkasında yatan nedenlerin de üzerinde durmak gerekiyor. Ama kaldığımız yerden devam edelim. Bu neden İngilizce öğrenemiyoruz ya da konuşamıyoruz diyelim. Aslında biliyoruz. Çoğu kişi şunu söylüyordur, senin de bahsettiğin gibi. Anlıyorum, konuşamıyorum. Çünkü bir kere biz telaffuz hatası yapmaktan korkuyoruz. Bu basit bir şey gibi görünüyor. Telaffuz hatası yapmaktan korkuyoruz. Ya yanlış sesletirsem ya gülünç duruma düşersem. Bu olunca kendisini geri çekiyor dil öğrencisi. Çok iyi gramer kuralı bilse de kendisini ifade etmekten çekiniyor, utanıyor. Stefan Hocam buyurun, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet, ya ben bu konuda çünkü çok güzel bir örnek var. Bu tabii telaffuz çok önemli bir şey ama her şey değil. Ben şu anda bazı projelere dahil oldum. Biz uluslararası toplantılar yapıyoruz. Orada İspanya'dan, Portekiz'den, İtalya'dan katılımcılar var. Şimdi onların telaffuzu hatasız? Hayır, tabii değil. Ama vermek istediği mesajları verebilirler. Hiç kimse orada gramer hatası yaptın, orada telaffuz hatası yaptın. Hiç kimse yorum yapmaz.
Evet, evet, evet. İşte böyle bir ortamı olursa bizim öğrencilerimizin aslında bildiklerini, konuşabildiklerini görecekler, anlayabildiklerini görecekler. Ama maalesef bundan doğan bir şey var. Yani telaffuz hatası da çoğunlukla şundan yapılıyor. Şimdi bizim ana dilimizle İngilizcenin bir kere yapısal olarak çok ciddi farklılıkları var. Hani söz dizimini geçtim. Özne, yüklem, nesne kullanılıyor İngilizce'de. Bizde özne evet başta ama nesneyi ortaya alıyoruz vesaire. Hani bu kısmı geçtim. Yapısal olarak şöyle ciddi bir farklılık var. İngilizce'de, pardon, Türkçeden başlayayım. Türkçe'de bir harfin bir sesletimi var. Yani nerede olursa olsun, isterse kelimenin başına olsun, ortasında, sonunda çok çok istisnai bir durum olmadıkça bir harf bir şekilde sesletilir.
Bunu bir zihninizden geçirin lütfen. Ama İngilizce'de öyle değil. Bir harf o kadar farklı şekilde sesletiliyor ki yani C harfi en basitinden. Kelimenin başına gelirse ayrı, ortasında ayrı, bir kurala da çok dayandıramıyorsunuz. Çünkü hani bizim intuition dediğimiz bir şey var. Böyle ne diyelim ona, ön sezimi diyelim. Özür diliyorum eğer yanlış kullanıyorsam bu tabiri. Hani bununla hareket ediyorsunuz. Yanındaki ünlü harfin durumuna kadar değişiyor. Dediğim gibi tam bir kurala da oturtamıyorsunuz. Onu o şekilde kabul edip öğrenmek durumundasınız. Şimdi öğrencilerimiz de bir şekilde sesletildiğini düşünerek o hatayı yapıyor. Bu sefer özellikle gülünç duruma düştüğünü düşünüyorsa kendisini geri çekiyor ve bu bir kısır döngü haline geliyor. Konuşamıyorlar. Ben bir sebebinin de bu olduğunu düşünüyorum. Stefan Hocam, eklemek istediğiniz bir şey var mı bu konuda? Ben devam edeyim mi?
İstersen sen devam et, ben ara sıra.
Peki, teşekkürler.
<laughs>
Bir başka sebep şu olabilir. Yani belki de daha önemli bir sebeptir, bilemiyorum. Yabancı dil bilmenin öneminin çok farkında değilizdir. Şimdi biz bu işin içerisinde olduğumuz için bize genelde hani bilinçli veliler de geliyor ama daha çok üniversiteyi bitirmiş, işte iş hayatına atılmış, bunun dezavantajlarını yaşamış insanlar geliyorlar. Hocam biz bu İngilizceyi nasıl halledeceğiz? İngilizce böyle halledilebilecek bir şey değil. Bu önemli, üzerinde durulması gereken bir şey ve sadece İngilizce de sınırlı değil. Şimdi dünya nüfusunun önemli bir kısmı tek dilli değil. Aslında tek dil bilenler azınlıkta kalmış durumda. Hani iki dilli ve çok dilli insanlar çok daha iyi pozisyonda, çok daha fırsatlar elde ediyorlar. Stefan Hocam sanırım bir şey eklemek istiyor burada.
Ya şimdi İngilizcenin önemini mesela ortaokul öğrencileri bilmiyorlar. O doğrudur, belki de bilemezler. Biz okullara gidip İngilizce gelecekte şu bu o şekilde kullanacaksınız. O bence çok uzak kalıyor. Dolayısıyla okullarda verilen İngilizce dersi inanılmaz önemli. İyi planlanmış, öğrencilerin ihtiyaçlarına göre dizayn edilmiş dersleri bizim öğretmenlerimiz vermek zorunda. Ve bizim tek, yani kendimi tekrar ediyorum, gramerin kesinlikle bir yeri var. Gramer önemsiz demiyorum ama gramer her şey değil. Hatta okullarda becerileri yönelik bir eğitim verilirse öğrenciler otomatik olarak zevk almaya başlıyorlar, katılıyorlar. Ama senin dediğin gibi yani sınav sistemi var. Şimdi biraz da MEB'deki öğretmenleri savunmak lazım. Tabii bir öğretmenin başarılı ölçülüyor. Neyle ölçülüyor? Sınavlarda. Öğretmen biliyor ki bu sınav çoktan seçmeli olacak.
Öğretmen mecburen onu dikkate alarak öğrencilerini ona yönelik hazırlıyor.
Evet, kesinlikle hocam, çok haklısınız. Bir başka sebep şu olabilir: ebeveyn duyarlılığının yetersizliği. Yani ebeveynlerin çok duyarlı olması gerekiyor. Stefan Hocam'ın bahsettiği gibi öğrenci kendisi fark etmeyebilir, fark etmez de zaten. Ortaokul öğrencisi, hatta lise öğrencisi bile çok öneminin farkında olmayabilir. Ama burada velinin öğretmenle işbirliği yapması gerekiyor. Bunun farkına varması gerekiyor. Bunun öneminin farkına varması gerekiyor. Çünkü ders dışı saatleri sınırlı dedik İngilizce öğretimi. Veli bunun farkında olursa okul dışı saatlerde de öğrenciyi destekler, teşvik eder. Bilmiyorum, birçok şey yapabilir, elinden gelebilir diye düşünüyorum. Ebeveynlerin desteğini de almak şart gibi geliyor bana.
Evet. Ben de içimde kalmasın. Bir şey eklemek istiyorum. Ben az önce kendi öğrencilerimizi eleştirdim. Da. Belki çok haksız değil ama tekrar söylüyorum, genelleme yanlış. Mesela en iyi örnek sensin Enes. Sen böyle bir TÜBİTAK projesine başvurdun. Sonradan ne oldu? Bizim bölümde diğer öğrencileri gelmeye başladılar. Biz de başvurmak istiyoruz.
Kesinlikle çok teşvik edici oldu.
Evet. Yani hem bizim bölümde hem de MEB okullarında bir, nasıl diyeyim, bir etkinlik oluşturmak lazım. Her şey sınava yönelik olmaması lazım. Yani müfredat dışında aktiviteler olması lazım. Bu yani şimdi bu bahsettiğimiz problemleri çözmek için bir çözüm yok. Birçok çözüm var. Ve mesela bence böyle sınıf dışı etkinlikleri organize etmek çok önemli bir şey. Bu çözümlerin bir örneği.
Cevaplarınız için teşekkür ederim hocam. Sevgili hocalarım, yine anket sonuçlarına göre 762 öğrencinin %11'i İngilizce öğrenmek istemediğini ifade etti. Buna gerekçe olarak İngilizceyi mesleki alanda kullanmayacaklarını ya da İngilizceye ihtiyaç duymadıklarını belirttiler. Sizce hocam, İngilizce öğrenmek zorunda mıyız?
Şimdi bu zor bir soru. Şimdi diyelim ki bizim bir öğrencilerimiz başka bir fakültede olabilir. Yani KSÜ bir öğrencisi sonradan bir de hükümet dairesinde memur olarak çalışırsa İngilizce ya da İngilizce öğrenmeye ihtiyacı yok. O yüzden orada Ben şimdi böyle bizim yaptığımız ankette böyle görüşleri ortaya çıktı. Ben onları yargılayamıyorum. Fakat belki daha ne diyeyim felsefi bir yaklaşımda Türkçe'de çok güzel bir söz var. Bir lisan, bir insan, iki lisan, iki insan.
Bir insan, iki insan. Doğru.
İngilizce tabii küresel bir dil. O yüzden öğrenmek zorundayız ama belki bizim kişiliğimizi zenginleştirmek için bir dil öğrenmek bir sebep olabilir.
Kesinlikle hocam, ben de aynı düşüncedeyim ama şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Bunu İngilizceyle sınırlandırmamak gerekiyor. Hani yabancı dil bilmek. Çünkü bir kişi İngilizceyi sevmek zorunda değil, öğrenmek zorunda hissetmemeli aslında. Hani en az bir yabancı dil, bir ikinci dil bilmesinin ne kadar önemli olduğunun farkında olmalı. Her şeyden önce hani vizyonunu geliştirmek için, ufkunu genişletmek için ihtiyacı olabilir. Şimdi şöyle bir şey okumuştum. Nerede olduğunu hatırlayamıyorum. O yüzden hani atıfta bulunamayacağım, özür dilerim. Şöyle söylüyordu. Birden fazla dil bilen insanlar kesinlikle daha rahatlar, daha kendilerini ifade edebiliyorlar. Hani sorunlara daha çözüm odaklı yaklaşabiliyorlar. Bunun sebebi şuymuş. Neurolinguistics çalışanlar söylüyorlar. Şimdi beyinde en az iki bölge aktif durumda burada. Dolayısıyla siz bir sorunla, tek dil bilenler için söylüyorum, bir sorunla karşılaştığınızda ve onu çözemediğinizde hızlı bir şekilde düşebiliyorsunuz. Moral olarak düşebiliyorsunuz. Ama birden fazla dil bildiğinizde beyin size şu komutu veriyor. O sorunu çözemediğinizde hani bunun kesin ikinci bir çözüm yolu vardır. Başka bir çözüm yolu olmalıdır diye düşünüyor ve daha çok ufkunu açabiliyor insanların. Böyle bir faydası var. Sağlık açısından bir faydası var. Dil bilenlerin yabancı Alzheimer'a yakalanma olasılığı çok çok düşük. Bu bilimsel olarak kanıtlandı. Stefan Hocam sanırım bu noktada bir şey eklemek istiyor.
Evet, çünkü ben bir zaman bir konferansa katıldım. Orada Stephen Krashen, ünlü bir dil bilimci konuştu. O dedi ki Alzheimer'e karşı üç faydalı aktivite var. Kahve içmek, yabancı dil bilmek ve kitap okumak. Yani Stephen Krashen öyle dedi. Siz evde oturup kahve içerken yabancı bir kitap okuyun.
Ya <laughs> güzel.
<laughs> Belki ben bir şey müsaadenizle bir şey eklemek istiyorum.
Şimdi tabii.
Önemli yani herhangi bir yabancı dili bilmenin bir avantaj daha var ve ben gerçekten kendi tecrübemden konuşabilirim.
Yabancı dil öğrenirken ana dilinizi daha iyi bileceksiniz, kendi kültürünüzü de daha bileceksiniz, bilmediğiniz şeyleri keşfedeceksiniz.
Kesinlikle. Ah, çok doğru. Evet. Bir de hoşgörünüzü artırdığını söyleniyor hocam bu şekilde.
Evet.
Çünkü kültürel olarak bir farkındalık geliştiriyorsunuz. Hani o kişi bunu neden yapıyor diye sorgulamıyorsunuz. Onun kültüründe böyle diyorsunuz. Dili anlamaya başlıyorsunuz, insanları anlamaya başlıyorsunuz. Ve bu hani çok da ütopik olmamak <laughs> üzere aslında dünyada huzura da gerçekten katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum ben.
Tabii. Bu çok önemli bir neden. Neden yabancı dil ve mutlaka İngilizce gerekmiyor ama neden yabancı dil öğrenmek zorundayız?
Evet, evet.
Sorusunun bir cevabı bu.
Teşekkür ederim sevgili hocalarım. Ben de sizlere yaptığım bir basit bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. Bunu sizler de yapabilirsiniz sevgili dinleyiciler. Google'a girip iş bul yazıp arattığımda karşıma 69 milyon tane sonuç çıktı. Ancak aynı aramayı find a job şeklinde İngilizce bir şekilde yaptığımda 10 milyar 170 milyon tane sonuç çıktı. Yani yaklaşık 146 kat daha fazla sonuç karşıma çıktı. Yani İngilizce bildiğimizde iş bulma olasılığımız daha fazla gibi görünüyor. Sevgili hocalarım, İngilizce bilmenin bize artıları aşikar. Peki ülkemizdeki İngilizce öğrenimini güçlendirmek için çözüm önerileriniz nelerdir diye sormak istiyorum.
Yani biz aslında bazı çözümlerden bahsettik. Orada da bir çözüm yok. Öğretmenlerin eğitimi çok önemli bir şey. Sınıf dışındaki etkinlikleri bana göre çok güzel. Bir örnek şimdi aklıma geldi. Sosyal medya. Sosyal medyanın büyük bir kısmı İngilizce üzerinden yapılıyor. Sosyal medyaya olumsuz bakmayalım. Bizim birçok öğrenci, onlara sordum, siz nasıl İngilizce öğrendiniz? Ne diyorlar? Gaming, oyun oynarken.
Ya evet, evet, evet. Aynen doğru, doğru, doğru.
Evet, o çok çok önemli bir şey.
Evet, bizim durumumuzda az önce belki bahsetmem gereken bir şeydi. Şimdi hocam söyleyince aklıma geldi. Mesela dil toplumu dersini de veriyorum ben 3. sene, 4. sene oldu artık. Orada bahsettiğimiz bir şey. Şimdi neden yabancı dil bilinmeli? Mesela örneklerden biri şu. Dünyada yayınlanan bilimsel 10 kitaptan bir tanesi Almanca ve insanlar genelde Almancayı bu sebeple öğreniyor. Yani bizim gibi ülkelerin durumunda farklı. Tabii ki oraya gidelim, işte iş bulalım, daha iyi şartlarda yaşayalım vesaire var ama akademik amaçlarla Almanca en çok öğrenilen dillerden bir tanesi. Bir sebebi de bu. Kişiler o kaynağa birinci elden ulaşmak istiyorlar. Hani atıfta bulunan makalelerden değil, kendisi anlamak istediği için bu dili öğreniyor. Yani çok fazla aslında bu şeyin sonu gelmez, yayına sığdıramayız aslında bunları. Ama önerilere geldiğinde ben de hocam gibi düşünüyorum. Belki şunu söyleyebilirim, politika yapıcıları örneğin önerimiz olabilir. Hani yayının başında bahsettiğimiz Milli Eğitim'deki programla ölçme değerlendirme arasındaki büyük tutarsızlık, bunun kesinlikle giderilmesi gerektiğine inanıyorum. Öğrencilere 4 dil becerisini öğreteceğiz diyorsak ölçmede de bunu gözetmeliyiz diye düşünüyorum.
Öğrencilerin özgüvenini artırmamız gerekiyor. Öğretmen eğitiminde özellikle bunu vurgulamakta fayda var. Öğrencilere şunu da söylemek gerekiyor. Yani hatalarınız çok kıymetli. Hata yapabilirsiniz. Hata yapmak dil öğrenme sürecinin genel olarak zaten öğrenme sürecinin bir parçası. Ama sen yanlış telaffuz ediyorsan, kelimeyi yanlış yerde kullanıyorsan bu senin aslında biraz öğrendiğin anlamına geliyor. Beyninde bir şeyler oturuyor. Aktif halde demektir. Öğrencilere hatalarının değerini hissettirmeliyiz ve sınıf içerisinde belki şu söylenebilir, diğer öğrenciler de tabii ki olumsuz bir şeye girmesin diye. Arkadaşlarınızın hatası önemli. Burada gülecek hiçbir şey yok. Hepimiz öğreniyoruz. Hadi birlikte düzeltelim. Bu atmosfer yaratılırsa sınıfta gerçekten öğrenci de kendisini güvende hisseder. O zaman hata yapmaktan korkmaz ve biz bir kısır döngüyü kırarız diye düşünüyorum. Naçizane.
Sorularımızı cevaplandırdığınız için çok teşekkür ederim hocalarım. Sorularımız bitti. Ancak eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Ladies first.
Hocam siz, yeah, thank you.
Okay. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Ben çok keyif aldım bu sohbetten. Umarım faydalı olur. Yine yardımcı olabileceğimiz bir şey olursa buradayız. Tekrar teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Ya ben de aslında eklemek istediğim aynısı. Ben çok zevk aldım bu sohbetten. Özellikle sana Enes çok teşekkür ederiz. Bu fırsatı bize verdiğin için. Çok sağ ol.
Ben size teşekkür ederim hocam, davetimi geri çevirmeyip katıldığınız için. Ağzınıza sağlık hocalarım. Bugün Eğitim Fakültesi Yabancı Diller Eğitimi Bölümünden Doçent Doktor Reyhan Ağçam ve Doktor Öğretim Üyesi Stefan RATHERT hocalarımız sorularımızı yanıtlandırdılar. Dillere Düştük isimli programımızın bugünlük sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yabancı dil eğitimine ilişkin farkındalığınızı artıracağımıza inandığımız yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.